Selam milletim, selam Türkiye'm. Yüreğimdeki Tokyo Olimpiyatları mutluluğu yerini acıya bıraktı. Vatanımın dört bucağından gelen alev alev orman yangınları içimi yaktı. Gülmeyi hak etmiş milletim, vatan yaratmak için şehit düştüğü topraklardaki ormanların içinde hüngür hüngür ağlıyor. Milletçe ağlıyoruz. Kardeşim, vatandaşım perişan olmuş vaziyette. Hangisini alkışlasın? Hangisine yansın bu yürek? Kederim sonsuz. İki ateş arasında kalmışız. Biri ormanların ateşi, öteki vatanımın içimi yakan, yüreğimi yakan ateşi. Kurtar bizi ya Rab. Bizi bu duruma düşürenleri en kısa zamanda Kahhar ismiyle kahret ya Rabbi. Kahret ki içimizdeki umut gençlerimizin kazandığı madalyalarla ta Tokyo'dan gelen İstiklal Marşımızın sesi ilelebet var olsun. Şükürler olsun. Siyasete hiç girmeyeceğim. Girersem biliyorum bir daha çıkamayacağım. Herkes gibi benim de canım burnumda. Neler söylemek geçiyor içimden. Ben de sizler gibi ormanların içindeymişçesine kadere yananlardanım. Bu millet bunları hak etmedi. Ruzu mahşer var bu işin sonunda. Allah'ın huzuruna huzuru kalple çıkmak isteyenlerdenim. Vatana, millete kastedenleri Allah'a havale ediyorum. Söze Tokyo Olimpiyatlarıyla girecektim ama boşuna mı şehit verdik biz bu toprakları kazanmak için? Ağaçların dibine yüzlerce, binlerce. Kurtar bizi ya Rab. İçine düştüğümüz bu girdaptan kurtar. Yolla bu cennet vatanın üzerine meleklerini. Bu dünyada kuldan kula mezalim var. Sığındık senin şefkatine, şefaatine. Şükür ki yoktan yaratılan bu vatanın toprağına düşmüş şehitlerin kızlı erkekli evlatları, torunları var. Filenin sultanları sultan değil. Onlar birer kanatlı melek. Uçup uçup iniyorlar rakibin tepesine. Sabah kalktım, Tokyo'ya uzandım. Türkiye-Rusya kadın voleybol maçını izledim. Amerika maçından sonra bu kez Ruslarla karar setinde karşılaştık. Amerika'ya kötü kaybetmiştik ama bu sefer Rusları 3-2 yendik. Baştan sonra heyecan içinde izledim. Kah kızdım, kah gururlandım. O ne müthiş bir direnç de öyle kızların gösterdiği. Rusya'yı zor da olsa aştık. Madalyaya uzandık. Belki de bundan sonraki maçlarımızda altına servis atarız. Belli mi olur? Kızlarımız müthişti. Hepsinin ismini vermeden yüreğim rahat etmez. Birinin ismini anmazsam gönlüm rahat etmez. Takımın çimentosu Kaptan Eda.
Anası babası voleybolcu Alev'le Ali'nin ürünü Naz, Meliha, Hande, Simge, kolu pusula gibi şaşmaz olan Mavi Şimşek Meryem, kısaya dalan Zehra, sonlarda oyuna girip maçın akışını değiştiren Cansu ve Tuğba, Şeyma, Kübra, Aslı, Ayça, gününde ise son sette girip füze gibi Rusların kafasına inen Ebrar. Hepsine binlerce teşekkür. Çok büyük bir maç kazandılar. Var olsunlar. Ayrıca hiçbir takımda bu kadar güzel kızı bir arada gördünüz mü siz hiç? Gurur duyduk, iftihar ettik. Yüzümüz güldü onlarla. İtalyan hocamız Giovanni Guidetti'yi de ayakta alkışladım. Akıl oyunları, taktik geçişleri, fizik ve moral gücü ayarlaması bize çok şeyler kattı ve çok şeyler düşündürdü. Koçluk işte bu. Hocalık işte bu. Güzellik işte bu. Helal olsun Guidetti. Eminim ki kızlarımız güzelliklerine güzellik katarak Tokyo'dan madalyasız dönmeyecekler. Ya boksör kızlarımız, kızımız Buse Naz Sürmeneli. O da çeyrek finale çıktı. Altına koşuyor. Bayram Malkan evladımız da öyle. Öteki kızımız Buse Naz Çakıroğlu, o da madalyayı garantiledi. Sırıkla atlamada Ersu Şaşma'da 5.65'lik derecesiyle muhteşem bir şekilde finale ulaştı. Bu gençleri vatana armağan eden ana babalarını, onları yetiştirenleri, onlara imkan sağlayanları, hatta sponsorlarını yürekten kutluyorum. Ne evlatlar yetiştirmişler. Bugünün insanlığa düşman veletlerini gördükçe bu çocukları da ailelerini de onları yetiştirenlerin de alınlarından öpmek istiyorum. Ayrıca hepsi de mikrofon karşısında çok güzel konuşuyorlar. Çok güzel Türkçeyle konuşuyorlar. Bilhassa Buse Naz Çakıroğlu öyle güzel ifade etti ki kendini. Hepsi duygu seli içindeyken bile hislerini çok güzel dile getirdiler. Hepsini alınlarından öpüyorum. Bunlar aşama yapmış çocuklar. Canlarım benim. Kürekçi kızlarımız da, tekvandocularımız da, olimpiyatlara katılan bütün gençlerimiz de büyük çaba sarf ederek çok güzel yarıştılar. Yasmani Capello 400 metre engellide 3. oldu ama kendini finale attı. Onu da yürekten kutluyorum. Tek hayal kırıklığım güreşçimiz Rıza Kayaalp oldu. Kubalı Lopez'e 2-0 yenilince Lopez de tövbe insan değil azman. Yani pek haksız da değil Kayaalp. Gururumuz ise okçuluk dalında altın madalya kazanan 22 yaşında çiçeği burnunda evladımız Mete Gazoz oldu. Gazoz neredeyse boyu kadar yayı bir çekti bir çekti. Bir kere de çekmedi. Belki 30 kere çekti ama daha çok 10 halkasının içine girdi. Oku hedefe attı. Her seferinde Mete yayı çekti, ben ya sabır çektim. Yerimde duramadım. Son atışında hedefi göbekten vurunca ağlattı beni Mete.
İtalyan rakibi son atışı yapamadı bile. 10 bile atsa atı alan Üsküdar'ı geçti. Mete Gazoz altına uzandı. Kürsüye beraber çıktık Mete ile. Hey dünya! <laughs> Öyle gazozuna maçın değil. Olimpiyatlarda altın madalyanın sahibi oldu Mete Gazoz. Uyanın. Dilinde tutukluk olmasına rağmen özgüveni bu kadar yüksek bir evlada sahip ailesini gönülden kutluyorum. Ona yardım eden, ona taktik veren, teknik öğreten, onu hayata hazırlayan, şuurlu bir yarışmacı haline sokan herkesi kutluyorum. Ve bu delikanlıyla günün birinde mutlaka sohbet etmek istiyorum. Ona içimi dökmek istiyorum. Onu yanaklarından öpmek istiyorum. Ondan öğreneceğim çok şeylerin de olduğuna inanıyorum. Çünkü başardığı iş öyle kolay iş değil. Bizim futbolu seyrettiğimiz gibi, futbola aşık olduğumuz gibi otur otur ezbere konuş değil. Onu yetiştirenler her türlü bilimsel verileri, her türlü psikolojik olayları, her şeye hazırlamışlar Mete Gazoz'u. Ve de dünyanın en zor oyunlarından biri. 70 metreden bir elma büyüklüğündeki yere oku saplıyorsunuz. Bu ne büyük bir çalışma ve gayretin işidir. Öyle çık 10 tane tur at, 2 pası buraya ver demekler olmuyor o iş. Herkesi kutluyorum Mete Gazoz'u hazırlayanlardan. Ve de İstiklal Marşımız çalarken Mete de birincilik kürsüsündeyken Gazoz'uma şöyle seslendim. Helal olsun sana Uludağ. Sana en güzel otel benden Uludağ'da. Tekrar helal olsun. Sağ olasınız, var olasınız. Diğer madalyalarda görüşmek üzere.